Evet arkadaşlar, harika bir üslü sayı sorusuyla karşınızdayım tekrardan. Gelin beraber bu soruyu beraber çözelim. Şimdi benim üslü ifadelerde tabanlarım aynısı üstleri toplayamadım. Evet. iki üzeri x artı y geldim burası. Aynen öyle. iki yüz elli altı ikinin kaçıncı kuvveti? Tabii ki de sekizinci kuvveti arkadaşlar. Çünkü iki çarpı iki sekiz, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı yaptı. Yani iki üzeri sekiz geldim, evet. Şimdi benim üslü sayılarda tabanlarım aynıysa bölme işleminde ne yapıyordum arkadaşlar? Üstleri birbirinden çıkarıyordum. Yani ben bu ifadeyi beş üzeri x eksi y yazarsam olur mu? beş üzeri x eksi y altı yüz yirmi beş ise altı yüz yirmi beş beşin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? Tabii ki de beş üzeri dördüncü dördüncü kat arkadaşlar. beş üzeri dört, bir, altı yüz yirmi beş yapıyor. Şimdi ben burada ne yakaladım? Bak benim burada, bak buraya dikkatli var arkadaşım. Benim burada tabanlarım aynı geldi. E o zaman üstlerim de aynı olmayacak mı? Yani x artı y dediğim şey sekize eşit olmayacak mı? Evet. O zaman geldim buraya x artı y eşittir sekiz yazıyorum. Aynı şekilde x eksi y ifadesi burada dörde eşit olmayacak mı? Evet. Geldim burada da x eksi y ifadesi eşittir dört yazdım. Evet. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam ne oluyor? Bakın. Bakın güzel kardeşlerim. Şimdi benim burada artı y ile eksi y gitti birbiriyle. Topladım bunları iki x. iki x dediğim ifade on iki mi geldi? Evet. Peki ben burada her tarafı ikiye bölersem x dediğim ifade buradan altı mı geldi? Evet. X eşittir altı buldum. Güzel. Şimdi x artı y de sekiz miydi? Evet. X artı y sekiz ifadesinde geldim ben x yerine altı koydum. altıya ne eklersem sekiz yapar. Y değerim buradan iki geldim. Evet. Şimdi x'im altı, y iki. Bana neyi soruyor? Bunların çarpımını soruyor. X ile y'yi çarptım. altı çarpı ikiden on iki geldi.